Hayırlı geceler birader, kule mi? Ya ben şey soracaktım, 8 uçağı indi mi acaba? He, peki hostesler indi mi? Ha, otomatikman diyorsun. Doğru, doğru. Ya peki bir şey soracağım birader, bizim Jülide Hanım da oradan ayrıldı mı acaba? Hani en güzel olanı. Ben şey oluyorum ya, ben kardeşiyim. Tövbe tövbe ya. Ya ben şey oluyorum birader, ben onun karşısındaki komşusuyum ha. Karşısındaki komşusuyum, evet evet. Ne? Bana ne mi? La esas sana ne kardeşim? Allah Allah. Adın ne lan senin? Adın ne lan? Adın ne? Adını söyle çabuk bana. Efendim? Lan terbiyesiz diye isim mi olur lan? Jülide nerede? Allah Allah! Yıkarım o kuleyi. Adam olun ulan, adam olun. Jülide? Ya kardeş kusura bakma, şimdi ben seninle sabahtan beridir bir münakaşa halindeyim. Ama abi sen de çok fevrisin ya, kurban olayım sana ya. Kurban olayım. Neyse abi, iyi nöbetler, hadi görüşürüz abi, eyvallah.
Beşer Böcek, ne yapıyorsun böyle deli gibi sokağın ortasında?
Vallahi şimdi desem ki sizi beklemiyorum, yalan atmış olurum. Alayım ben.
Aha, demek bunun için beni bekliyordun. Tuttum bu hareketi, al al.
Kızmadın değil mi?
Aa, kızar mıyım ayol? Senin gibileri, yani böyleleri ödüllendirmek lazım. Ki ben şimdi onu yapacağım. Aynen burada.
<laughs> Abu, hemen burada mı?
Tabii canım, ben öyleyimdir. Anında görüntü. Şık şık şık.
Jülide Hanım neler söylüyorsunuz sen? Ulan bu kadar kolay mıydı? Neyse, ne yapalım?
Uzat bakayım. <laughs> Teşekkürler, otantik men.
Anneanneniz inşallah kaza maza yapmamıştır.
Maza yapmış olabilir valla. Çünkü araba kullanırken her şeyi yanlış yapıyor. Sen bir sussana.
Sen artık çok oldun ama.
Kızlar! Kızlar bırakın! Bırakın dedim kavgayı. Oturun, oturun yerinize.
Anne ya neler
Oturun diyorum. O ben yapma. Ay ben. Bırakın. Ay yeter ya. Zaten gerginim.
Gel evladım. Bırak şöyle. Şimdi naş. Naş. <clears throat> Tahmin edin bugün ne oldu?
Cücü, çok sinirliyim, çok gerginim. Duymak istemiyorum.
Cücü bugün teklif aldı. Hem de reklam teklifi. Şık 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 şık.
Şaka yapıyorsun. Ne reklamı?
TV plazma bazında, billboard plazalara, sinemada 3D ve radyo.
Kaç para alacaksın teyzoşum?
Ne yapacaksın? Ah soş.
Jüjü, ürün ne peki? Belli mi?
Sence ne olabilir?
Ben söylüyorum, tımarhane reklamı.
Aptal! Aptal! Hayatında kaç kere tımarhane reklamı gördün? Hadsiz!
Tabii ki şampuan reklamı.
Ne güzel. Çok havalı.
Bence de.
Kepekli saçlar için mi?
Ah! Benim saçımda ne zaman kepek gördün? Hadsiz! Çarpı iki aptal.
Bu arada annem nerede?
Annemle Aslan gezmeye çıkmışlar.
<laughs> Çok güzel espriydi ya. <clears throat> Annem nerede sahi?
Sence?
İşte onu soruyorum, sence?
Bilmiyorum bence.